Herkese hayırlı akşamlar. Günün mücadelelerinden İldem Petrol ve GÜNGÖR AİRBAG karşı karşıya geliyor bu akşam. Ben Orksan Dadaş'la anlatımda yardımcı olacağım sizlere.
Doğukan var. Doğukan var.
Ramazan çevirdi içeriye. Alperen'in pası orada. Son bir müdahale var. Uzaklaştırılan top Ahmet Bardan.
Dinlemiyorum zannedilmesin.
Dinlemedim zaten.
Abi yok dinlemedim.
Bir değil. Bak hiç oynayamıyor.
Taç kullanacak İldem Petrol.
Açıkları yok. Ortada hiç kimse yok.
Mahmutcan kullanacak taç atışını. Hemen kullanıldı. Siraç.
Alperen var. Alperen var. Alperen gel. Gel.
Esar. Kalecisine döndü Güray. Güray'dan pas Siraç. Alperen. Güray uzaklaştırmaya çalıştı. Enes sağlam girdi araya. Out. Güray kullanacak şimdi. Kale vuruşunu hemen kullanıldı Ensar. Güzel bir pas içeriye doğru.
Yürü Mahmutcan yürü.
Şimdi Mahmutcan sağ tarafta Siraç kaleye doğru bir vuruş kaleci. Enes Yetkin. Enes'in pası Semih. Dönmeye çalıştı, dönemedi.
Devam et. Sıraç devam et.
Tekrar Enes.
Devam et. Devam et.
Ahmet uzun oynadı orada. Yunus'un pası. İsabetsiz Semih'in önünde kalabilir mi? Avza uzaklaştırdı.
Gündüz kalkıyor, böylemesine oynuyorlar.
Sol tarafta bir boşluk var. Yunus. Yunus'tan pas. Şimdi çekti soluna. Enes Yetkin vurdu. Asfaltla dışarıda out. Avzal. Hala top Avzal'da. Doğukan. Siraç. Siraç kaleye doğru. Defansın müdahalesi var. Alperen. Bir çalım denedi orada. Avzal'da kaldı. Şimdi Mahmutcan. Mahmutcan çok iyi geçti oraya. Mahmutcan bir çalım daha son anda kalecide kaldı bu top. Yunus. Kaleye doğru bir vuruş. Defanstan döndü. İkinci pozisyon Siraç kafayla indirmeye çalıştı.
Harika gidiyorsun ama.
Out.
Ya vur ya pas ver.
Yani en iyi futbolcu olsa öyle gidemez.
Ayağa pas yapmaya çalışıyor GÜNGÖR AİRBAG.
Çık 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 çık.
Enes Yetkin. Pasını verdi. Şimdi Semih. Avzal orada. Yunus'ta kaldı bu top. Uzunlamasında bir pas. Alperen, Siraç, Enes Yetkin ve faul.
Bana itiraz etmeyin. Ben gördüğümü çalıyorum.
Hocamı gereksiz strese sokmayın.
Uzun bir pas. Defanstan.
Doğukan geldi.
İkinci şimdi Doğukan'ın önüne geldi. Yunus'ta kaldı bu top. Yunus tek top. Alperen girdi araya. Enes Yetkin. Sağ tarafa döndü Ramazan. Onun pası. Taç kullanacak Enes Yetkin'le. GÜNGÖR AİRBAG şimdi top. Ensar'da kaldı. Ensar. İlden Petrol'ün atan izleyeceğiz. Kaleci Celal'de kaldı bu top.